Şimdi değerli arkadaşlar, e, T R T'nin iki bin yirmi üç yılındaki geliri yirmi bir milyar yüz kırk iki milyon lira. yirmi bir milyarlık bir geliri var. Ve bu gelirin yüzde seksen altısı, yani on sekiz milyar iki yüz kırk iki milyon lirası bandrol gelirlerinden oluşmakta. Yani bugün bir televizyon aldığımızı varsayalım. yüzde on altı bandrol var. Radyo aldık, yüzde on altı bandrol var. Cep telefonu aldık, yani yüzde on iki bandrol var. Bilgisayarda yüzde dört. Otomobil aldık, eğer üzerinde veyahut da traktör aldık, herhangi bir kara, e, aracı aldık. Üzerinde görsel ve işitsel cihaz varsa, ki hepsinde var, onlardan da binde sekiz oranında T R T bandrol ödemesi yapmaktayız. Ancak T R T ve T R T'nin kurduğu şirketler, orta, ortağı olduğu şirketler kamu ihale mevzuatından muaf. Yani böyle bir şey olabilir mi? Yani tamamıyla kamu kaynaklarıyla, yani büyük bir oranda yüzde seksen altısı kamu kaynaklarıyla finanse edilen devasa bütçeli bir kamu kurumunun kamu ihale mevzuatından muaf olması esasına bakıldığı zaman kabul edilemez. Yani T R T iki bin yirmi üç yılındaki verileri söylüyorum. Gel, belki, belki genel müdürümüz iki bin yirmi dört verilerinden de bahseder. yedi milyar yedi yüz seksen yedi milyon liralık hizmet alımı yapmış. Ancak bunların hiçbir tanesi kamu ihale mevzuatına uygun yapılmamış, muaf tutulmuş ve bunu da bir yönetmelikle gidermeye çalışılıyor. Ancak biz bunu uygun görmüyoruz. Bir de gördüğüm bir şey, gelirlere baktığım zaman enteresan bir şey. iki bin yirmi üç yılında bir milyar iki yüz on beş milyon liralık bir faiz geliri var T R T'nin ve yüz doksan sekiz milyon liralık da, yaklaşık iki yüz milyon liralık da kambiyo geliri var. Yani döviz varmış, mevduatta vadeli parası var ve ciddi gelirleri var. E, iki bin yirmi dörtteki faiz gelirleriniz nedir, kambiyo gelirleriniz nedir? Onları da size sormak istiyorum. Benim burada anlatmak istediğim şey şu. Bu kurum tamamıyla yüzde seksen altısı, yüzde doksana yakını kamu kaynaklarıyla harcamalarımız üzerinden vatandaşlardan alınan bandrollerle e, kar etmekte. yedi milyar liranın üzerinde bir karı var. Ve e, o kadar fazla geliri giderinden fazla ki mevduatta para tutabiliyor ve bir milyar iki yüz on beş milyon liralık faiz geliri elde edebiliyor. Peki ben şunu sormak istiyorum. Neden halen daha bizden bandrol alınmaya devam ediliyor? Yani bandrol oranlarının arttırılması, indirilmesi Cumhurbaşkanı tasarrufunda. Niye ben T R T mevduattaki hesaplarında para tutsun da faiz kazansın diye ben almış olduğum cep telefonunda yüzde dört bandrol vereyim? Veyahut da almış olduğum arabadan binde sekiz bandrol vereyim. Bence bunun sıfırlanması gerekli.
Şimdi arkadaşlarım da bahsetti. T R T bir kamu kurumu, ciddi kamu kaynağı aktarılmakta ve T R T yasaya göre kamu kaynağı da kullandığı için kamu yararına yayın yapmak mecburiyetinde. Gene yasaya göre, anayasaya göre T R T yayınlarında bağımsız davranmalı, tarafsız olmalı. Arkadaşlarımız gösterdi, işte ayrılan sürelerden falan bahsettiler. Ben onlara çok fazla girmeyeceğim. Tekrara düşmek istemiyorum. Ve özellikle Türkiye Radyo Televizyonları T R T, yani benim paramla finanse edilen T R T'nin yalan haber yapmaması lazım. Şimdi dün KİT komisyondaki arkadaşlarımız biraz evvel Sayın Kalaycı tutanaklara bakın, bütün sorulara genel müdür cevap verdi dedi ama cevap vermediği bazı sorular var. Ben o soruları tekrardan sormak istiyorum. Şimdi bakın T R T Haber yirmi üç sıfır üç iki bin yirmi beş Ekrem İmamoğlu tutuklandı. Saat on sıfır sekiz. Daha duruşma devam ediyor. Başka bir haber, T R T Haber. Ekrem İmamoğlu tutuklandı. on on dört. yirmi üç ayın yirmi üçünde. Daha duruşma devam ediyor. Fakat daha sonra duruşma devam ederken hakim WhatsApp üzerinden, savcılık WhatsApp üzerinden bir bilgilendirme yapıyor. Ve diyor ki henüz karar verilmedi diyor. Bakın duruşma devam ediyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, Cumhurbaşkanı adayımızın duruşması, Ekrem İmamoğlu'nun duruşması devam ederken T R T Ekrem İmamoğlu tutuklandığını haber veriyor. Ve savcılık da bunu WhatsApp üzerinden yalanlamak zorunda kalıyor. Kimi? T R T'yi yalanlamak zorunda kalıyor. Sayın Genel Müdürüm, bu utanç size yeter. Bakın bu utanç size yeter. O kadarını söylüyorum size. Amacı ne T R T'nin? Devam etmekte olan bir davayı etkilemek mi? Hakimi, savcıyı baskı altına almak mı? Başka yalanlar.
Yazıklar olsun.
Başka yalan. Bakın T R T Haber. yirmi bir sıfır üç iki bin yirmi beş. Burada bir para görüntüleri var. Murat Ongun'un evinde yüklü miktarda döviz ve Türk lirası ele geçirildi. Aynı T R T daha sonra aynı T R T aynı görüntülerle yurt dışına kaçan Emrah Bağdatlı'nın evinde yüklü miktarda para bulundu. Hani Murat Ongun'daydı? Hani Murat Ongun'daydı? Nasıl oldu da Emrah Bağdatlı'nın evinde çıktı? İşin doğrusu ne? Bir gün önce Doğan Haber Ajansı aynı görüntü, aynı para görüntüleri Ali Nuhoğlu'nun kırk milyon lirayla evinde yakalandığı öğrenildi.
Bu yalan haber arkadaşlar. Bu yalan haber ya. T R T bunu yapamaz. A Haber yapar, o yapar, bu yapar. T R T bunu yapamaz çünkü çünkü ben, benim cebimden para çıkıyor. Sayın Genel Müdürüm, sizin kursağınızdan giren lokmalarda benim de hakkım var, benim de katkım var. Siz bu şekilde yalan haber yapamazsınız. Başka? RTÜK üyesi Tuncay Keser RTÜK'e başvuruda bulunmuş. Bakın ya, böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? T R T Haber yirmi sıfır üç iki bin yirmi beş tarihinde yirmi dört saatlik yayın incelendiğinde İ B B soruşturması ile ilgili yetmiş sekiz ayrı başlık altında on bir saat altı dakika yayın yapmış arkadaşlar. on bir saat altı dakika tek konu İ B B soruşturması. Alt yazılara bakalım. Bakın alt yazıları var. Yani daha ortada henüz bir iddianame yok. İddianame yok ortada. Alt yazı. İş insanlarından zorla para toplandı. Olmuş her şey bitmiş. Mahkeme T R T'de kurulmuş ve bitmiş. Rüşvetle gayrimenkul elde ettiler. Birçok iş yerinden rüşvet talep ettiler. Bunlar altyazı geçiyor arkadaşlar. Altyazı geçiyor. İmamoğlu'na ait inşaatlarda para aktardılar. Hiçbir şey yok daha ortada. Naylon faturayla para akladılar. İ B B'de para çarkı nasıl işlendi? Sayın Genel Müdür, bunlar sizin T R T'nin, T R T Haber'in altyazıları. Böyle bir şey olabilir mi? Bunu kabul edebilir miyiz? Siz böyle bir şey kabul edebilir misiniz?
Vardır cevapları ya.
Etmesi o yayını yaptınız.
Ortada bir dava var. Henüz iddia, iddianame yok. Hiçbir şey belli değil.
Davanın iddiaları diye mi?
Bize, bize göre
Davanın iddiaları diye mi veriyor haberi?
hayır öyle bir şey demiyor. Adam bunu diyor. İ B B'de para çarkı nasıl işledi? Altyazı. Anlatıyor birisi. Naylon faturayla para akladılar. Bakın T R T'yi, o bandrolü sen de bir telefon alırsan, ben de telefon alırsam aynı parayı veriyoruz kardeşim. Bunu nasıl kabul edeceksiniz ya?
Müdür de var arada yani böyle başka türlü nasıl alacak?
Ya şunu nasıl ya şunu nasıl kabul edebilirsiniz ya? Ya şu şu yalanı nasıl kabul edebilirsiniz ya? Önce diyor Murat Ongun'un evinde. Daha sonra diyor ki Emrah Bağdatlı'nın evinde. Aynı görseller, aynı haber, T R T Haber. Sonra bakıyorsunuz esasında bir gün önce başka Doğan Haber, Demirören Haber Ajansı'nda göre de Ali Nuhoğlu'nun kırk milyon lirayla evinde yakalandığı öğrenildi. Ali Nuhoğlu. Kime inanacağız, kime güveneceğiz? Kime inanacağız, kime güveneceğiz? Arkadaşlar, ben ben T R T'ye olan hakkımı helal etmiyorum. Ben T R T'ye olan hakkımı helal etmiyorum.
Hak bence önemli. Hak bence çok önemli. Ne diyor Yaradan? Ben diyor kendi hakkımı affederim ama kul hakkını affetmem. Ben hakkımı helal etmiyorum. Sen ben aldı, benden aldığın parayla kamu kurumunda propaganda yapacaksın, yalan haber yapacaksın, iftira atacaksın. Bunun adına da kamu yararına yayıncılık diyeceksin. Böyle bir şey olmaz, olamaz. Kabul etmiyoruz bunu. Biraz evvel tarihi dizilerden bahsedildi. Allah aşkına arkadaşlar, yani pek izlemiyorum ama basında gördüğüm kadarıyla tam anlamıyla bir propaganda aracına dönüşmüş durumda bu tarihi diziler. Tam tam. Ya bugün memlekette ne sorun var? Diyelim ki et fiyatları artmış. Bakıyorsun Payitaht dizisine, sokakta işte et fiyatları inceleniyor. Diyor ki işte buradaki hain kasaplar et fiyatlarını yükseltiyor. Subliminal mesajlar veriliyor. Direkt propaganda yapılıyor.
Art niyetli bakıyorsun.
Hiç art niyetle bakmıyoruz ya. E bu gerçek. Ya bakın girin.
O zaman et o zaman et
Girin bakın. Bu konuda T R T dizileri konusunda makaleler var arkadaşlar. Bakın makaleler var. Girin. Girin bakın. Nasıl bir rıza üretme aleti haline döndüğü, nasıl bir propaganda aleti haline döndüğüyle ilgili girin. Ciddi ciddi akademisyenlerin yazmış olduğu makaleler var ya. Sosyologlar bunu inceliyor.
O nazar, o nazarla bakarsan öyle görürsün.
Sosyologlar bunu inceliyor. Nasıl?
O nazarla bakarsan onu öyle yorumlayabilirsin.
Ya doğru tektir ya. O nazar diye bir şey yok ki. Doğru tek.